Evet arkadaşlar, söz vermiştim Sonic'leri şimdi tanıtacağım. İlk olarak çıkartıyorum. Bakalım kim çıkacak. Vay, bu çıkan Knuckles.
Knuckles çıkar.
Bakın. <laughs> Size de şöyle göstereyim. Knuckles.
Şöyle Knuckles'mış bu. Koy tamamen Umut. Ya da bana ver. Şurada dursun.
Knuckles'ı tanıtayım. Knuckles çok güçlüydü.
Tamam.
Filmde Knuckles kötüydü. Sonra Sonic onu ikna edip iyi bir diye çeviriyordu. Yumurtacıyla arkadaş oluyordu. Yumurtacı Eggman kötüydü.
Biraz bağırarak konuş. Arkadaşlar senin sesini çok net anlasın.
Evet, şimdiki karakteri getiriyorum. Vay, Sonic.
Evet.
Dur, Knuckles bir karınca yiyen, Sonic bir kirpi.
Evet.
Knuckles çok ağırlık kaldırabilir ve çok güçlüdür. Sonic ise çok hızlıdır. Topa bile dönüşebilir.
Ver bana. Evet, koy oraya Umut.
O iyi biri.
Sonic dedi bunu Umut. Bence doğru. Siz yanlış söylersek yoruma yazın.
Evet. Bu da Metal Sonic. Kötü karakter Metal Sonic. Bunu Eggman yaratıyordu. Metal Sonic. Bakın şunu. Gözlerinden anlaşılıyor. İşte bakın, bu da Süper Sonic. Süper Sonic bunun adı da. Evet, Süper Sonic. Evet, öyle yazıyor kutusunun arkasında.
Tamam.
İşte o da çok hızlıdır. Sonic'ten daha özel güçleri var. Hızlı Sonic gibi. Aynı Sonic gücünü, Sonic'in güçlerine sahip. Ama fakat o yalnız zamanı bile durdurabilir bu karakter. Çok güçlü bu. Gördüğünüz gibi.
Bu arada ben neden Sonic'leri bunları yani tanıtmadım, ben bu karakterleri bilmiyorum. Umut da kartları bilmiyor. O yüzden ben de değiştirdik ikimiz.
Evet. İşte Tails.
Atlı Tails.
Tails. Çok küçük. O da çocuk. Tails. O bilim. Bilim çocuğu.
Evet, bilim çocuğuymuş şöyle.
Evet. Bilim çocuğu bakın. O bir tilki.
Senin gibi mi?
Evet, tilki. <laughs> Bu tilki arkadaşlar. Uçabiliyor. Böyle.
<laughs> Tails iyi biri. Sonic'le tanışıp arkadaş oluyordu filmde. Şimdi bakalım kim gelecek. Aa, kötü Sonic. Yani Sonic X'ge bu. Bu Sonic X'ge. Sonic X'ge bu bak. Sonic X'ge. Renginden belli bak, lacivert rengi. Baksana.
Evet.
Sonic X'ge Sonic'in kötü korkunç hali.
Lacivert şimdi.
Bilenler vardır. Gözleri kırmızı siyah. Metal Sonic gibi. Kan var azıcık bir yerlerinde tabii. Öldürdüğü karakterler gibi. Oyunda, filmde bu yok ama oyunda geliyordu. Sonra yakaladıktan sonra tabii ki de öldürüyor. Kötü karakter bu da. Eggman'in elinden çıkar bu da.
Umut bunun kafası varmış. Son iki tane kahramanımız kaldı. Evet Umut.
Bu Emiros.
Emin ol.
Sonic'in sevgilisi mi bilmiyorum.
Sevgilisi.
O bir tilki mi kirpi.
Umut yanlış söylerse yorumlara yazın.
Kirpi.
Çünkü emin değil mi galiba?
Kirpi mi tilki mi bilmiyorum.
<laughs> Evet. Bu da böyle bir oyuncumuz.
Tilki.
Hadi Umut filme bakalım.
İşte bu Emiros'un bir çekici var. Çekici kırıldı tabii. Onun çok güçlü. O Emiros.
Evet. Evet. Şimdi en sonuncu oyuncumuza geldi galiba.
Dur.
Burada Umut.
İşte kötü karakter bu Eggman. Eggman demek yumurta, egg demek yumurta demek, man demek adam demek. Yani yumurta adam.
Evet.
Onu hiç sevmiyorum.
Videomuzun sonuna geldik.
Durun.
Galiba.
Bunun özelliğini söylemiştim. Hepsinin özelliğini söylemediysem yorumlara yazın. Ve abone olun ve like atmayı unutmayın.
Abone olun. Like atmayı unutmayın. Bye bye.
Fatih Umut alkışlarınıza devam ediyor.
Bye bye.